AnnePati Anne Sözlüğü'nün en sevmediğimiz, en istemediğimiz kavramlarından birisi akran zorbalığı. Aynı yaş grubu çocukların ya da aynı dönemdeki çocukların, bir arada bulunan çocukların birbirlerine fiziksel olarak ya da duygusal olarak şiddet uygulaması, baskı uygulaması. Bununla ilgili ayrıntılı bilgiyi kitabımızda vermiştik. Birçok videomuzda da paylaştık. Ama burada dikkat etmemiz gereken şu: çocuğumuzun iletişim sürecini azaltması, içine kapanması, sohbet etmeye kalktığımızda terslemesi, odasına geçmesi, bunlar küçük ayrıntılardır. Bu ayrıntıları yakalamamız gerekiyor ve en önemlisi, benim çocuğum asla yapmaz, asla yalan söylemez, benim çocuğum şu kadar iyidir, bu kadar iyidir, asla arkadaşlarıyla böyle sorunlar yaşamaz düşüncesini ve genellemesini kenara bırakıp çocuğumuzla gerçek ve doğru iletişim kurup neler yaşadığını ona sormamız gerekiyor. Bugün okulda ne oldu? Bugün birinin canı yandı mı? Bugün sen biriyle bir şey yaşadın mı? Sorun yaşadın mı? Ya da güzel neler yaptınız? Gibi sorularla yönlendirerek onunla sohbeti derinleştirmeniz ve varsa sıkıntı öğrenmeniz gerekiyor.